Selam dostlar. Sosyal anksiyeteme savaş açtım ve video çekiyorum. Ve Belçika'ya gidiyoruz bugün hep beraber. Yani sizi de götürüyorum. Hoş geldiniz şimdi. Öyle. Hadi gidelim. Bu arada gidemeyeceğiz diye çok korktuk. Çünkü İzmir'de ne yazık ki bir sürü yangın çıktı. Fırtına vardı. Fırtına yangını daha kötü bir hale getirdi falan. Korkunçtu biraz durumlar ama bir tık düzeldi. Şimdi yurt dışı bel çantam, içinde euro cüzdanım <laughs> ve yeşil pasaportum ve kulaklıklarımla annemler duty free'den bir şeyler bakarlarken bu videoyu başlatmak istedim. Umarım keyifli bir video ve keyifli bir gezi olur. Anlamı yok, anlamı yok, anlamı yok. Güneş diye geçmedim ilk başta.
Beni çek.
Seni çekmiyorum Rüzgar.
Daha bismillah. Daha görmedim şey. Türkiye tabii ki çok güzel canım. Ne güzel işte değişik bir yer görüyoruz. Şey yapabiliriz böyle artık. Biz de kendimiz Airbnb falan kiralayıp başka yerlere gidebiliriz.
Selam dostlar. Sonunda kalacağımız yere geldik. Biz burada annemin bir üniversite arkadaşında kalıyoruz. Böyle üniversitede aynı yurdu paylaştığı bir arkadaşıymış ve hani hep bahsediyordu zaten ama çok uzun zamandır yurt dışında Belçika'da yaşıyormuş Beril teyze. Onun yanına geldik. O daha önce zaten İzmir'e bizi ziyarete gelmişti yani ben kendisini tanıyorum. Hatta çocukluk fotoğraflarım falan bile var. Ama yani çok uzun zamandır birbirlerini görmüyorlardı. Ama hani yine bayağı samimiler yani evine gelip kalabiliyoruz. Hani üniversite dostluklarına dair bir anekdot hep böyle kendi arkadaşlarımı düşündüm. Kendi lise arkadaşlarımı düşündüm aslında hani yurt dışına taşınırlarsa giderim, kalırım falan <laughs> diye. Öyle yani. Ama yolculuk gerçekten çok zordu. <laughs> Çünkü ne yazık ki İzmir'de her yaz olduğu gibi bu yazda yangınlarla başladı yaz ve dolayısıyla yangının Adnan Menderes Havalimanı'na sıçrama riskinden dolayı 4'ten 11.30'a kadarki uçaklar hiçbir şekilde çıkamamışlar. Full hepsi rötar yedi. Dolayısıyla bizim uçağımız 04.30'da olmasına rağmen bizimki de rötar yedi. Zaten saçma bir saatteydi yani. O da önceden 11'deydi. 11 uçağı almıştık. Sonra haftalar öncesinden sebebi belirtilmeden değiştirilmişti zaten. Sonra işte 6'ya rötar yedi. Öyle olunca biz son İzban'la havalimanına gidelim. Çünkü orada arabayı bırakacak bir yer yok diye 12.30'da falan İzban'a binmeceli bir yolculuğa çıktık. Yani hani 12.30'da İzban'a binmemizle başlayan yolumuz bugün işte 12'de Belçika'da otobüsten inmemiz, yani Gent'te otobüsten inmemize son buldu yani. <laughs> İnanılmazdı gerçekten. 12 saat yoldaydık yani normal yani 4 saat uçak, 1 saat otobüs olması gerekiyor ama rötarlar, mötarlar, gece yolculuğu derken Çok uykusuzum. Belki göz altlarımdan belli oluyordur. Yani makyaj falan zaten asla yolda asla yapmam yani. Beni bir gün herhangi bir İzmir, İstanbul, Pamukkale otobüsünde ya da İzmir, İstanbul uçağında görürseniz yani yanıma gelmeyin çünkü utanıyorum o halimde. Neyse ama yani şehirle ilgili ilk izlenimim şu an Gent'le de ilgili, Brüksel'le de ilgili, ülke diyeyim hatta. Yani tabii ki Almanya'da olduğuyla aynı. Çok düzenli, çok güzel bir yer burası yani. Ya böyle evler zaten hani bence Almanya'dan bilmiyorum şu ana kadar gördüğüm kısımlarda Almanya'dan çok daha fazla tek katlı ev vardı. Orada bile beni tek katlı ev sayısı şaşırtmıştı. Hani Avrupa'da böyle olduğunu biliyorum ama görmek hani canlı canlı. Burada yani şu an mesela geldik buraya, burada kalacağız. Burada hiçbir şekilde çok katlı ev yok. Yani hepsi tek katlı ve böyle bir sürü mahalleler yani. Çok şaşırtıcı ve gerçekten kartpostallardaki gibi, gerçekten filmlerdeki gibi ve gerçekten yaşam kalitesi yüksek şekilde yani. İşte bu ev iki katlı, üstünde çatı katı var falan. Ve böyle hani çok güzel evler. Bence hepsi böyledir. Hatta bundan belki daha güzelleri vardır. İnsanların evini çekmemek için şu an size ev turu gösteremiyorum ama dışarıdan çekerim. Öyle. Abi Avrupa'ya anı yaşanıyor yani. Bir de tabii ki burası çok küçük bir ülke. Hani hiçbir şekilde kalabalığı, tehlikesi hiçbir şeye kıyaslanmıyor yani Türkiye ile. Avrupa olmasının yanı sıra küçüklüğü de var tabii ki. Böyle zaten hani daha böyle köy tırnak içinde gibi demişler. Yani böyle aşırı gelişmiş değil oturulacak yerler. Merkezi yerler çok fazla yaşamıyor insanlar, daha böyle şehre dağılmış durumdalar demişlerdi. Öyle yani. Bakalım bir hafta buradayız. Gezdiğim yerleri size de çekiyor olurum. Böyle bir girizgah yapmış olayım. Bu arada Brüksel'de indik uçaktan. İzmir'den Brüksel'e. Brüksel'den Gent'e gelirken Flixbus kullandım ben hayatımda ilk defa. Ve Instagram'dan size sormuştum hani Flixbus kullanacağım, başıma bir şey gelir mi, ne olacak falan diye. Gerçi onu ben ileride tek başıma kullanacağım için de aldım. Onun için sormuştum ama şeyde yani bugün kullandığımızda çok temizdi. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Zaten 1,5 saatlik bir yol yani hani Brüksel Gent arası. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yani hani priz de vardı. Priz ya benim koltuğumdaki çalışmıyordu. Annemlerin koltuğundakine taktım. Zaten klima çok iyiydi. Sorunsuz çalışıyordu. Burası buraya göre çok sıcakmış bu arada. Şu an 36 derece burası. Ha, İzmir'in klasik yani İzmir'den çok daha iyi durumda şu an burası hani. Biz klima açmazdık. Mesela onlar klima mı taktırsak eve diye düşünmeye başlamışlar bu havalarda. <laughs> Neyse. Yani o yüzden hani klima o kadar da şey değil, üşüdüm bile hatta ama yine de yani İzmirsel düşündüğüm için avantaj. İnsanlar da okey diye otobüste bu arada hani minimum 10 dil falan konuşuluyor olabilir. Gerçekten çok fazla farklı dil duydum. Arapça duyduğuma eminim. Türkçe zaten duyuyorum. İspanyolca duydum. Fransızca zaten duyuyorum. Bir tane bir Afrika dili vardı ama hani ne olduğunu bilmiyorum. Hangi ülkenin olduğunu bilmiyorum. Afrika dili yalnız.
Neyse İngilizce zaten var. Bizim haricimizde de Türkler vardı bu arada. O yüzden çok sorunsuz bir yolculuk geçirdim ama tamamen süresiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun süreli yolculuklarda yaşanıyor sıkıntılar bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda uzun süreli bir deneyimim de olacak. Çok da ilerleyen zamanda değil, bir hafta sonra tekrar bir Flixbus deneyimim olacak. O da bir sonraki videonun <laughs> konusu olacak. Onu da izlersiniz. Bu şimdilik Belçika vlogu olsun böyle. Bakalım başımıza neler gelecek. Burayı beğenecek miyiz? Ben Almanya'ya ilk gittiğimde işte döndüm eve, şey muhabbet oldu. Hani, Erasmus'a da gidiyor musun Almanya'ya? Ben dedim ki kesin Almanya'ya giderim. Almanya çok güzel falan. Ama şimdi buraya geldim. Burasıyla ilgili de aynı şeyi düşüneceğim kesin. Uf, bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Avrupa güzel. Ha, Türkiye de güzel bu arada. Yani artısını eksisini oturur konuşuruz sonra. <laughs> Bu başka bir günün konusu olsun. Ben şimdi gerçekten çok yorgunum. Birazcık böyle camış gibi yatmayı düşünüyorum. İnsanlara ayıp olmayan bir şekilde en azından koltukta camış gibi oturmayı düşünüyorum ve TikTok kaydırmayı düşünüyorum. İnternet bağlantım olduğu için çok mutluyum. Aa, bu arada internet demişken interneti eSIM'le hallettik. Annemlerin daha önce yurt dışına çıktığında kullandıkları bir uygulamadan hallettik. İsmini vermem reklam olabilir belki ama bana DM atarsanız ben size yazarım. Yani çünkü hepsi güvenilir olmuyormuş. Öyle dediler. Hani aslında direkt böyle bir sürü eSIM uygulaması var. Hatta bir tanesi çok fazla reklam yapıyor. Özellikle TikTok'ta habire karşıma çıkıyordu. Ama yani bunu aldım. Sorunsuz çalışıyor. 5 GB aldım. 220 lira dedim. Sanırım 300 liraydı indirim. Hani ilk kullanıma vardı gibi bir kampanya kullandığımı hatırlıyorum ama tam detayları bilmiyorum. Ama hani benim mesela Turkcell hattım ve Turkcell hattında şey olmuyor. Sadece internet alamıyorsunuz yurt dışına. Komple bir paket satıyorlar size ve ben 500 lira verdim. 3 GB işte biraz dakika biraz SMS ama hani dakikam olmasa SMS'im olmasa da olur. 500 lira veriyorum 3 GB'a. Onun yerine 5 GB'a 200 liraya 220 liraya kapattık yani. Ama tabii ki bu bana yetmeyecek. Daha fazlasını alacağım yani. Şu an evde kalırken değil de işte ilerleyen haftalardaki diğer gezi rotamı da diğer videolarda izlediğinizde göreceksiniz ki oralarda evde kalmıyor olacağım. O yüzden de internete ihtiyacım olabilir. <laughs> Öyle yani. Onun haricinde yurt dışı ile alakalı Almanya videosunda söylemiştim. Yurt dışı çıkış harcı ödüyorsunuz zaten. Bir de ben sağlık sigortası yaptırıyorum. Ben uzun kalacağım için bu tatilde Avrupa'da. Bir de sağlık sigortası yaptırdım ama hani iş cep üzerinden çok basit bir işlem yani. Bana Almanya'ya giderken yaptır mutlaka demişler. Hani içeriğinde ne var diye sorsanız söyleyemem ama hani yaptırdım öyle bir şey ve o da 400 lira falan tuttu. Hani 3 haftalık yaptırdım herhalde. Öyle sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen uçaklar artık rötar yapmasın. Bu kadar söylemek istediklerim. Bay bay. Selam dostlar. Şu anda Belçika'da ilk defa dışarı çıkmak için hazırlanıyorum. Ve heyecanlıyım çünkü çok istediğim bir şeyi almaya gidiyoruz MediaMarkt'a. MediaMarkt. Bilmiyorum nasıl okunduğunu. Aa, telefonum düşüyor. Dur.
Yani bilmiyorum, bayağıdır istiyorum. Bayağıdır bakıyorum, TikTok <laughs> keşfetim bu şeyle dolu. O yüzden bence artık almanın vakti gelmişti. Buraya da gelmişken ve ben buradan sonrasında başka bir takım geziler daha yapacağım. Tüm bu gezileri de çok güzel bir şekilde size çekmek istiyorum. O yüzden ihtiyacım var. Böylece daha kaliteli bir içerik üreticisi olabilirim diye düşünüyorum. Kafama da bunu taktım bu arada arkadaşlar. Umarım güzel olmuşumdur. Şimdi rimel sürmekle açıkçası sürmemek arasındayım. Allah, telefonum kaymış. Çünkü emin olamıyorum rimelin gerekli olup olmadığından. Çünkü yazın biliyorsunuz ki rimel çok riskli bir şey. Akıyor. Ya benim gözümde aslında kışın da çok riskli bir şey. Çünkü kışın da akıyor ve kirpiğim çok az olduğu için hiç belli olmuyor. Ama bugün bir süresinde geldi. Gelmedi diyemem. Gelmedi desem yalan olur. Püf, çok zor bir karar. Neyse. En zor kararımız bu olsun. Bir de farklı renklerde maskaralarım var. Mavi kesinlikle değil de. Bunu belki sürebilirim. Çünkü saçımı da boyattım. O yüzden bu rengim şu an. Kirpiklerim de bu renk olursa çok komik olur. Ama işte bu da eğer Hamburg vlogunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Orada da bunu sürüyorum ve yani hiç kimse fark etmiyor ben <laughs> hariç. O yüzden neyse, tekrar deneyelim. Ona bir şans daha vereceğim. Ben hep böyleyim ya. Ha, olmuyorsa olmuyordur yani.
Orası lise. Dora Erasmus'a gitmek istiyor. Oraya gitmek istiyor. Ortaokulda ama bakalım, bakacağız. Rijst tatlılar var.
Reis, bunları gör gör.
Ondan buluruz belki.
Parçalanmış meyve olması çok ilginç.
Ama bak bu kadar çilek 5 euro.
Çok pahalı ya. Meyve
Kesin kıskanılıyoruz bak %100 belki.
Belçika'nın da peynirleri ünlü herhalde.
Peynirler de güzel ya.
İlginç şeyler var. Bu ne? Arkadaşlar, sosyal anksiyete savaş açıyorum. Neyse ki çoğunluk Türkçe bilmiyor. Burası Almanya değil. Almanya'da yani bu şekilde konuşsam herkes ne yaptığımı anlardı. Şu an kimse anlamıyor. Böyle tuhaf domates sosları var. Çok ilginç. Bir sürü domates sosuna dair bir sürü seçenek var. Türkiye'de bu kadar domates sosu olduğunu düşünmüyorum. Telefonum yamuldu, bir dakika. Sizi buraya yapıştırdım. Bir de az önce kamera almaya gittim. Ama kamera alamadım. Çünkü yokmuş ellerinde. O kadar uğraştırdılar beni. Seçmek için o kadar uğraştım. Ellerinde kamera yokmuş yani. Boşuna anlattı adam, övdü. Hani ben ikna oldum. Alacaktım ama alamadım. Yani çok üzüldüm. Bir de hani kamera almaya gidiyorum diye video çekmiştim. Alamadım, kalp kırıklığı yaşandı maalesef. Bir sürü ilginç sos var.
Ben bunları çok merak ettim. Buna 4 euro verilir mi? 4 euro verilir mi buna? Çok mu büyük? Arkadaşlar bakın çok ilginç cipsler var burada. Ama hangisini denesem bilemedim. Bunlar marketin kendi markalarıymış. Marketin kendi markaları çikolata da daha ucuzdu. Herhalde ben marketin kendi markasından bir cips yiyeceğim. Bu muhtemelen Lay's'in fırındanı gibi hissediyorum. Burada da bu arada ondan yok. Bu arada turşu aromalı. Turşu aromalı Lay's var. Ne alaka? Ve bazı cipslerin boyutları çok küçük. Ne diyor acaba? Bir şeyler var. Jalapeno falan yazıyor. Ama pembe olduğu için çilekli vibe'ı var. Gluten free diyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Ama jalapeno acıydı, biberdi. Bu olmaz ya. Ben ilginç bir şey denemek istedim ama ilginç bir şey yok ki. Of. Mesela bildiğim kadarıyla Türkiye'de marketlerde böyle bir şey hiç yok. Bunu da alacağım. Denemek için. Artık yeriz vlogun ilerleyen zamanlarında arkadaşlar. Başka da yerliler ne alıyor diye onlardan adam çok yakışıklı. Yerliler ne alıyor diye onlardan kopya çekeceğim şimdi. Adam sepetini doldurmuştu ama neler aldı ki? Şuradan biraz da çikolata seçelim. Bu direkt Nutella Cookie'nin çakması galiba. Ama fiyatı aynı. Niye bunu alayım ki? Bak çıkmak istiyorsan gel benimle çık. Yakışıklı çocuksun. Sana bir kısmet buluruz.
İstemiyorum videolarda çıkmak.
Bir kısmet buluruz.
İstemiyorum. Senin hesabını da spamlatacağım.
Şundan da mı alsam acaba? Gördüm her şeyi almaya çalışıyorum. Ama bundan Fransa'da da vardır. O yüzden bunu almayayım. Çünkü Fransızca yazıyor üstünde.
Alsjeblieft weer terug. Dankjewel.
Kasa kapanıyor uyarısı bu kesin var ya. Hissettim yani. Şurada. Anne kasa kapanıyor uyarısı mı bu acaba? Sanki öyle gibi hissettim. Bu iki cips de deneyeyim dedim. Koyayım mı? Sen ne aldın?
Ben bir şey almadım. Bir M&M's aldım. Öyle şimdi yeriz diye aldım onu.
Ama o Türkiye'de de var.
Biliyorum ama şimdi yeriz diye aldım. Almayayım mı?
Tamam. Yo al. Milka'nın böyle ilginç... Bunu anne sen bunu çok seviyordun. Şeyleri.
Ha, çok ona. Çok ona.
Çokomel'in Milka versiyonu var.
Ay çok pardon.
Hayır gel sen de İster misin?
<laughs> Sen geçtin fark etmedim. Onu mu alalım? M&M's almayalım mı?
Yo M&M de alabilirsin fark etmez. Hangisini sen?
İstiyorsan al.
Sen Çokomel sevdiğin için dedim onu.
O zaten yeriz yani. Şimdi bir de arabada kalacak ya. Çok hani.
Evet şimdi hemen bu akşam yemek için.
Seviyor musun buralarda dolanmayı böyle? Hı? <laughs> Ne yapacağız? Kıyamam sana. Bizim yüzümüzden.
Hollanda'da batıyor ki.
Hollanda mı batıyormuş?
Evet.
Onların evet böyle büyük projeleri var. Şey setler, metler bir şeyler yaptım ya boş ver. Bak şimdi geçecek.
Do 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 do.
Evet bak gölge burası.
Su çok pis ha.
Ay güzel kokuyor.
Su biraz pis.
Beni hemen de geçelim. Ay Allah, yola atlamayayım da ölmeyeyim. Beni çekiyorsun değil mi? Kendini çekmiyorsun.
Evet.
<laughs> Endişelendiriyorsun beni. Şurayı da çek.
Evet, ismimi söyleme lütfen.
Utanıyor musun benden?
Evet.
Sana dış ses mi diyeyim?
Lütfen.
Ucube diyeceğim sana.
Buranın katedrali. Hani şuradan gidince arkamız.
Ha bak, Belçika milli takımı.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Görüntü çok güzel. Ay evet. Çok güzel.
Et yapıyor insanlar. Sadece atıyorum işte kavurmaya odaklanmışlar. Farklı lezzet.
Arkadaşlar okyanusa geldik ve aynı Ilıca'ya benziyor burası şu an. Kumu o kadar güzel gözüküyor ki. Yani İzmir'de işte Çeşme'nin böyle kumu. Foça'nın, Seferihisar'ın falan daha böyle taşlık, taşlı, çakıl. Ama burası tamamen kum yani. Düşündüm bunu taşıma mı diye ama sonra dediler ki nasıl taşıyacaklar bu kadar kumu. Doğru olabilir.
Burada?
Bu konuda doğru olabilirler.
Mesela buraya
Günaydın dostlar. Bugün Belçika'daki üçüncü günümüz sanırım. Aynen, pazartesi, salı, çarşamba. Ben bir yerler çektim ama genelde çekerken çok konuşamıyorum. Çünkü böyle bir kafile halinde geziyoruz ve böyle bilmiyorum, utanıyorum yani. Annemin arkadaşı falan var yanımızda. O yüzden böyle bir kısaca bahsetmek istedim. Bu arada yeni uyandım. Her yerim çok şiş ve ıslak saçla yattığım için saçım bile şiş yani. İki katı uyandık falan. Neyse, şu an annemin arkadaşının kızının odasındayım. Bakın, çok tatlı posterleri var. Neler yaptığımızdan bahsedeyim. Gent'e gittik bir gün. Gent'i gezdik. Gent'in şehir merkezine. Bir gün de okyanusa gittik. Okyanusta da işte yüzdük falan ama bir İzmir değil. Kesinlikle hiç şey değildi yani. Güzel bir su değildi. Ama güzel bir kumsaldı ve sahilde yani böyle 30 farklı dil falan konuşuluyordu. Ve çok tatlıydı. Bir tane Arap olduğunu düşündüm çünkü Arapça olduğunu düşündüğüm bir dil konuşuyordu anne ve babası. Arap olduğunu düşündüğüm bir bebekle tanıştım. Çok tatlıydı. Bir tane böyle Koreli bebekle tanıştım. Çok tatlıydı herkes. Bir tane Belçikalı çocuk bana su üzerinde board yapmayı öğretti. Öyle yani. You look cute diyor bir de. Neyse arkadaşlar. <laughs> Şaka bir yana çok güzel bir deneyimdi yani. Neyse, bayağı güzel gerçekten. Ama 2 gündür çok çok yorgunuz gerçekten. Full böyle eve gelip bayılmacalı geçiyor ama çok keyifli geçiyor. Ben zaten Avrupa'nın yani mesela Almanya'ya da aynı benziyor sokakları ama Belçika daha daha güzel bence şu anda. Yani ben şu anlık 2 günlük deneyimimle Belçika'yı daha çok beğendim. Bir de sosyal devlet, işte yardımlaşma, işte hayat, hayat denmez, refah falan böyle işte. Onlar çok daha iyi gibi duruyor Almanya'dan. İnsanların söylediklerine göre de hani mesela burada işsizsen ama çocuğun varsa belediye sana ev sağlıyormuş işte falan. Bu arada ilk geldiğimiz gün ben böyle burada olduğu gibi evleri hep tekli zannettim. Ama dün biz okyanusun oraya gittiğimizde bir sürü apartman dairesi de vardı. Neresiydi orası? Ostend mi? Ostan mı? Öyle bir yer. Ve orada bir sürü apartman dairesi de vardı. Hep böyle değilmiş yani. Ama yine de böyle de birçok yer varmış. Türkiye'de bu kadar böyle yer yok. Direkt villa oluyor, site villası. Ama burası birbirinden bağımsız tekli evler yani hani. Ama komşuculuk da varmış. Burada bir mahallede iki tane Türk aile varmış falan filan işte. Bugün de mangal yapacakmışız ve rakı içecekmişiz arkadaşlar. Ben rakıya bayılırım. Bilenler bilmeyenlere haber versin. Ama şöyle bir sıkıntı var. En son rakı içtiğimde antibiyotik kullandığım için İstifra etmiştim. <laughs> İçebilecek miyim bilmiyorum şu an. Çünkü tekrar ondan sonra bir denemem oldu hemen kısa bir süre sonra. İçemedim, midem almadı en son istifra ettiğim için. Ama bugün Belçika'ya özel içeceğim. Biz Duty Free'den aldık göbek rakı. <laughs> Çünkü burada yok muymuş, farklı mıymış bilmiyorum. Öyle bayağı keyifli gidiyor yani benim için Belçika ve bayağı da konforlu gidiyor. Yani burada tanıdığınız Türk birilerinin olması müthiş ama zaten herkes İngilizce konuşuyor. Ama mesela bazı noktalarda benim İngilizcemin yetmeyeceğini ben dürüst bir şekilde sanırım itiraf edebilirim. Mesela çünkü hani markete gidilecek, et alınacak. Ben orada hani bonfile ile pirzolanın ayrımını nasıl ifade edeyim? Bu arada kamera aldım. Şeyimi Osmo Pocket 3 aldım. Ve mesela onu da hani <laughs> bazı şeyler sormam gerekiyor. İşte mesela işte bu girişten ben kendi elimde olan mikrofonu takabilir miyim? Yoksa kendi mikrofonunu almam mı gerekiyor USB ile bağlanan diye soracağım. Yani bu cümleyi biraz hani kurarım ama o anlar. Yani ben kendi dilimde kurarım ama karşı tarafın anlayacağından emin değilim. Çünkü iki tane ana dili İngilizce olmayan insan anlaşmaya çalışıyoruz orada. Bir de orada hani MediaMarkt'ta zor olurdu. MediaMarkt'a gittim bu arada. Kamera yoktu. Yani vardı. Sadece ne denir ona? Teşhir ürünü vardı. Oha, bu kelimenin aklıma gelmesi. Arkadaşlar yani. O kadar dil öğreniyorum. Türkçe hala sağlam. <laughs> Neyse ne diyorum. Teşhir ürünü vardı sadece. Kutuda yoktu. Adam baktı. Sipariş de edemiyorum. Hepsi bitmiş dedi. Bunları İngilizce diyor. Ben de diyorum okey dedim. Ben ne diyeceğimi bilemedim. Hani o kadar bana bunu anlattın, övdün, satın alma kararını verdin. O zaman niye bunları yaptın derdim Türkçe olsaydı. Vazgeçtim. Öyle sonra biz de Amazon'dan söyledik. Bugün gelecek gibi gözüküyordu. Umarım gelir. SD kartı geldi. SD kartını açmadım dün yorgunluktan ve kamerayla açacağım yani. Çok heyecanlıyım çünkü buranın mesela işte bugün normalde biz şeye gidecektik, Amsterdam'a gidecektik ama rakı ve mangal planı olduğu için Amsterdam iptal oldu. O yüzden belki Amsterdam'ı o kamerayla çekebilirim. Bir de ondan benim edit öğrenmem de gerekiyor. Çünkü benim bilgisayarım yok. Yani var da çok uyduruk, yani eskidi bir de. O yüzden her şeyimi tabletten yapıyorum ben. Tablete aktarmak için dönüştürücüm de var ama. Dönüştürücü de sağ olsun Elsa dijital kameram için vermişti. Neyse dönüştürücüm de var. Dönüştürücüyle atıp editlemeyi bir deneyeceğim. 128 GB aldım. Umarım yeter. Ama zaten her gün boşaltırım diye düşündüm. Gerekirse daha fazlasını da alırım. SD kart zaten micro SD. Onu kolay bulurum diye düşünüyorum. Önemli olan kameraydı. Türkiye'de çünkü işte bu Content Creator kombosu var. 40 bin lira o. İçinde mikrofonları da var. Ama ben işte tam orada Umut'u aradım. Zaten ben Başıma bir şey geldiği <laughs> zaman ya bir şey soracağım zaman annemi arıyorum bir, Umut'u arıyorum iki, sosyal medyasal ve baykuşsal herhangi bir şey olunca. Onu aradım, işte şey oldu. O da işte okey falan, işte mikrofona gerek yok o kadar da dedi. Dedim okey, mikrofonsuz alayım. Mikrofonsuz aldım çünkü şey düşündüm yani biz mesela kızlarla önümüzdeki hafta tatile gittiğimizde biz orada 4 kişi, hatta sonra hayır 3 kişi sonra 4 kişi olacağız. Ve hani iki tane mikrofon olursa diğerimizin sesi gelmeyecek mesela ve telefonun kadar ses alır dedi Umut. Öyle olunca da mesela şu anda burada çok rahat bir şekilde konuşabiliyorum ya hani çok gürültülü bir ortamda da en kötü yani altına altyazı geçerim ya da sessiz bir şey çekerim diye düşünüyorum. Yani gece kulübünde de herhalde kameramı çıkarıp vlog çekecek halim yok. Böyle gayet keyifli gidiyor şu anlık vlog da. Vlog sadece keyifli gidiyor. Bir tane haber çıktı. Belki görmüşsünüz, illa ki görmüşsünüzdür. Kızın TikTok'unu şuraya koyayım. Kız tatil planlarını giyeceği kombinlerle ve fotoğraf çekeceği yerlerle yapıyormuş. Yani mesela bir yere gidecek, Paris'e gidecek. Paris konumuna giriyor Instagram'da. Çekilen fotoğraflara bakıp oralara gitmeye karar verip sonra kendi kıyafetlerinin çıkartmalarını yapıp ne giyeceğini belirliyormuş. Biraz öyle olduğum hakkında dedikodular var. Halbuki hiç öyle değilim. Anı yaşarım ama size de çekerim yani. Siz de görün isterim. Ne kadar çok çenem açıldı ya. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bir su içeyim. <laughs> Çünkü su da içmeden <laughs> kamera başına geçtim. Sonra bulurum yapacak bir şeyler ya. Size evi birazcık göstermek istiyorum. Yani tam bir ev turu yapamam. Çünkü hani insanların evi ama bahçeyi falan göstermek istiyorum. Ve buranın kirası 1280 euroymuş arkadaşlar. Bunu aklınızda tutun. Burası 3 katlı bir ev. Ve siz Cihangir'deki basit ev, apartman daireleriyle kıyaslayın. Yorumu size bırakıyorum. Ne biçim hayatlar yaşıyoruz bilmiyorum ben yani. Selam dostlar. Burada aldığımı söylediğim kameram geldi. O yüzden de bu video böyle yarım kalmış. Ben de editlerken fark ettim ve çok depresif bitirmişim videoyu. Ama haklıyım. Neyse, sonra kameramdan çekeceğim artık videoları. Dolayısıyla da bu videoyu bitireyim istedim. Çünkü kameradakileri buraya eklemek zor olacaktı. O yüzden izlediğiniz için teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız, iyi ki izlediniz benim böyle boş yapmamı. Merak ederseniz gezinin kalan kısmını ve yazımın kalan kısmını kanaldan izleyebilirsiniz. Bunun için abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz yorum falan da yapabilirsiniz. İyi olur, güzel olur. Çok yorgunum. Saat şu an 4. Yarın Amsterdam'a gidiyoruz. Birkaç edit işim falan vardı. O yüzden uyumadım bu gece. Öyle. Teşekkürler. Görüşürüz.